Herkese Taşkın Parkı'ndan merhaba. Ee, Flame in the Flood'un yedinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son Marina arıyorduk ama Marina bulana kadar en azından bir Old Lumber daha bulursak eğer. Aa, hadi canım oraya gizlenmiş. Çakal, görmedim zannediyorsun. Çakal seni. Pusuya yatmış ya. Domuz pusuya yatmış. Vay hain vay vay hain vay. Burada hemen inventory. Oh oh güzel. Bu güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Artık marina bulana kadar gidiyoruz. Bu sefer kesin olarak gidiyoruz. Ama şuraya da bir lootlayayım. Yanlışlıkla burayı buldum ya. Inventory doluymuş. Hemen bunu yapalım. Inventory belki açılır diyeceğim. Açılmadı. Hmm. Nasıl açarız başka? Şunu yiyelim. Böyle açarız. Şunları da yiyeyim. Tamam. Artık sıkıntımız yok. Bunu al. Burayı araştır. Çakıl taşı. Almadık bunu ya. Şimdi aldık. Tamam. Burayı araştıralım. Grabs. Kömürü de alalım. Oho, bayağı loot çıktı ya. Ben bir geri dönüşü arıyordum ha. Görmediydim burayı. Ha, inventory ne arkadaş ya. Alma bunu artık yeter. Çakıl taşı daha fazla almıyorum. Şöyle bakayım. Yine çakıl taşı. Çakmak taşı. Biliyorum. Ama ona çakıl taşı diyeceğim. Doğru. Oho, bir sürü sapling var ama bize zaten yirmi tane sapling var. Dağılsın, ne yapayım. Hmm, bunu atamayacağız. Bunu köpeğe verdik. Güzel. Bunu atalım. Ha ama benim bir tane daha şematik bulmam gerekecek ki iki upgrade yapabilmem için. Zaten. Ya unuttum onu. Ben bir tane şematik buldum tabii. Tuz var mı orada? Yok. Susamışız. İçeriz paşam. Sen hiç dert etme yani. Köpeğe ver. Şunu kirli suya çevirelim. Su filtresi de yapabileceğiz zaten. O yüzden dert değil.
Aa, bir tane daha hardware yapabiliyorum. Yapayım o zaman. Eldivenimiz var. Splint. Yapayım. Lazım olur. Başka? Tamam. Bu kadar. Bunu salat. Bunu da salat. Tamam. Aa, suyu temizledik değil mi biz? Temizledik. Tamam. O zaman marina bulana kadar yürü yağ kulum diyoruz. Balık şeyse gidemiyor zaten. Tamam. Artık marinaya kadar. Aa, uyumamız lazım. Şu balıkçı yerine gitseydik iyiydi. Ya hep bir şey çıkıyor ya. Ya vurma şuraya vurma. Zaten yeterince hasar aldık. Onu da tamir etmen gerekecek. Onun için de toplanma gerekiyor. Vidayı da onar onar tamir edebiliyoruz gerçi. Ama olsun. Ya bak şimdi karşımıza marina çıkmaz artık. Lazım ya artık bize. Ha, çıktı. <laughs> Ama gidebilecek biz bir daha var. Ha, sağ. Hadi hadi. Gittik güzel. En azından up, e, inventory'yi genişletiriz. Rudder'ı da artık bir sonraki sefere kalır. Çünkü inventory şu an daha acil bir durum. Yapacak bir şey yok. Atalım oraya. Bunu da atalım. Seni de atalım. Seni de atalım. Seni de atalım. Güzel. Çok rahat olduk. Daha çok yerimiz var ya. Harikayız şu anda. Bir tane daha şematik bulursak radarı yapabileceğiz. Aslında evet. Ebeveynlerle yaşamanın güçlüklerini bir kez daha gördük. İki bölümdür. Bunu görüyoruz yani. Siz siz olun. yirmi beş yaşına geçince kendi evinize çıkmanın yoluna bakın. Dinlemeyin kimseyi.
Ve kurt var. Ama bunu alacağım. İki yarım şeyiz. Lan lan o gelme. Ya yay ve ok yapsam iyi olacak artık. Yay ve ok yapsam iyi olacak. Buna da tamam, gidiyorum ben. Heh, böyle. Yok yapayım. Yapmıyorum. Hazır ne kullandım? İki tane bandaj, iki tane seti kalmış. Bir tane daha bandaj yapayım yapmayayım. Önce şu oku yapayım. Ok yay ikilisini yapayım. Ne gerekiyormuş? İki tane braid cord. Ondan fazla daha ne yapabiliriz ki? yirmi dokuz tane kekliği varmış. Onu yapalım. Oh, dört tane de ee, ok yapabiliyoruz. Bunu şey harcamayacağım ama. Burada harcamayacağım. Bir tavşan avlamak istiyorum. Bir tane meşale yapacağım ya. Dursun. Genel hatlarıyla çünkü burayı lootladık. İstemiyorum. Ay, Ay ay. Evet. Başımız belada. Evet. Ucuz kurtulduk. Ya orada alkol vardı, onu da almak istiyorum ya. Şunu da ye bunu. Ve uyumamız lazım. Bizim eldivenimiz var. Tamam. At bunu yere. Ay. Evet, bekliyordum bu hareketi. Bu hareketi bekliyordum. Setini alayım şuradan. Evet, uyumamız da lazım şu an. Gidiyorum buralardan ya. Orada durmayacağım. O orada pusuya yatmış vaziyette. Ha, öldürebiliriz tabii ama. Evet. Salı da vurduk. Oraya gideceğim diye çadırlı bölge. Sonra acilen balıkçı marinası bulmam gerekiyor. Aha. Buldum. Penisilin çok güzel. Ama hipotermiye bir etkisi yok onun. O yüzden acilen buradan gitmem lazım. Tamam, bulduk. Şimdi balıkçı marinası. Balıkçı marinası. Marina bulup rudder'ı yapmakta sıra. Şöyle çık. Şöyle bir ara. Tamam. Burayı da hallet. Bir şey yokmuş. Tamam. Uyu. İyi bir vaziyette uyanalım. Sonra yemek yemek falan bir şeyler yeriz. Suyumuzu içelim.
Bir şey bulamadık. Buraya gidelim o zaman. Şurada üzerimize halihazırda bir su olsun ki. Hatta ben uyuyayım biraz daha. Ben biraz daha uyumam iyi olacak. Hardware yapmayacağım. Ünlüsü yapacağım. iki saat daha uyuyayım çünkü tam fullenmemiş. O fullenmeden şey yapmak istemiyorum. Yola çıkmak istemiyorum. Marine'yi bulduk mu? Buraları da yaptık mı? Mükemmeliz demektir. Çok mükemmel durumda değil yani. Şu kurda falan dikkat etmemiz gerekiyor ya. Saat. Bunu köpeğe ver. Tamam. Cat değil. Ne kadar var vardı bizde? on, yirmi tane cat var. Daha fazla almayacağım. Abartmayalım. Tüyü alalım. Tüy lazım. Alamıyoruz. Yine alamıyoruz. Sapling aldık onu yani. Çakıl taşı. Onu yere atacağım ben. Ha yok, atmamıza gerek yok çünkü kullandık galiba biraz. Bakayım. Tabii. üç tane daha alabilirim artık. Kömürü alacağım. Tabii ki. Şuraya bakalım ne var ne yok. Kurt falan vardır, ona dikkat etmek lazım. Sesi gelmiyor ama her an karşımıza çıkabilir. Şapka. Onu da giyeyim. Tamam. İki seti yapabileceğiz. Ama hala on tane var. Daha, heh, domuz.
Bunu da alalım. Tamam, bir tane daha şey yapabileceğiz. Yay ok yapabileceğiz. Bu arada tavşan görmeye bakmayı unutmuyorum. Tavşan derisiyle cüzdan yapacağız çünkü. Ve onun için de ateş çadırlı yere gidip ateş başında yapmamız gerekecek bir de. O yüzden o mümkün mertebe bunu halletmemiz lazım. Ben marina bulmam lazım. Şu eldeki vidalarla da şey yapacağım ya. Ee, tamir edeceğim. Salı çünkü yüzde yirmisi gitmiş zaten. Biz iyi durumdayız. Sağlık sıkıntımız yok. Hop. Çakıl taşı. Sağ ol. Yok yokmuş orada. Var zannettim ama yokmuş. Marina bulana kadar şey yapmak istiyorum ama neyse şuraya gidelim. Şu ileride varmış. Kömürünü alayım önce. Domuz geldi. Çakıl taşı verdi. Etraftan dolanayım. Ah, vuramadı. Ucuz yırttık bu sefer. Ay! Diken. Hadi. Heh, inventörde zaten şapkaymış. Şapkamız var. Hoşmuş. Tamam. Artık buradan gidebiliriz. Tavşan da yok zaten etrafta. Şimdi marinaya gideceğiz. Şu yönlendiricimizi yapalım. Gidebilirsek tabii. Şu an nerede kalıyor onu da bilmiyorum ama.
Tamir. Aa, bunda ot number varmış. Onu da tamir edelim. doksan iki olsun. Güzel. Sağımıza bir güzel tamir ettiğimize göre artık daha iyi haldeyiz. Upgrade de yaptık. Şimdi motor. üç tane şematik bulmam lazım. üç tane şematiği bulana kadar upgrade yapmayacağım. Motor takacağım çünkü onun nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Aslında şu yemektir, su zımbırtıları falan onları yapmam lazım ama olsun. Ve benim uyumam lazım. Kesinlikle uyumam lazım. Uyuyacak yer var burada. Daha iyi hareket edebiliyoruz rudder sayesinde. Hızlı da gidebiliyoruz ve iyi de yönü alabiliyoruz. Şimdi tavşan var mı etrafta? Şu karga bir... Hadi o aldık, güzel. Şu bir tane daha ok yapayım. beş tane olsun. Aha tavşan. Öldürdük. Ah be. Evet. Tamam. üç tane ok. Ya, yalan oldu ama. Bakayım. Oklardan birini alamadık. Ama o üç tane tavşan da. Güzel. Ok al. Evet, böylece ilk tavşanımızı da avlamış olduk. Çok güzel. Çok mutluyum ya. Şu alsam bir ok yapabileceğim ama olmadı. Hmm. Inventory'yi boşaltmam lazım. Şuradaki şeyi yapayım önce bir. O zaman biz burada biraz oyalanacağız. Şu sala gideyim. Salda bir şey yapayım. Şimdi başımı toparlayayım. İki seti. Onu yapalım. Artık bakayım. Tavşan derisi verecek inşallah. Vermedi. Başka bir şey verdi. Ha verdi. Ayrıca etini de verdi. Şunu atayım. Şunu çöpe Şunu üzerimizde kalacak. Şunu sabah atayım. Şimdi. Yani tavşan eldiveni falan filan ıvır zıvır yapabiliyoruz ama benim ondan daha önemli şeye ihtiyacım var. O da tabii ki şeye, cüzdana. Şimdi ateşe gideceğiz. Pouch nasıl yapabiliyoruz? Şimdi ona bakalım. Ha, burada yapabiliyoruz. Çok güzel. Ateşe ihtiyaç yokmuş bu arada. Var diye hatırlıyorum ama yokmuş. Güzel. Bir tane daha tavşan derisi alırsak ikinci şeyi de yapabileceğiz. Bununla zehirli yemek yapacağız. Belki bir ok da buluruz. Ok diyorum. Tavşan da görürüz belki şimdi şurada. Gerçi üç tane vardı. Üçünü de öldürdük. Aa, A var. Aa, bir de ortaya çıkarsa eğer şey yaparız. Şöyle uzaklaşalım buradan. Bir cüzdan daha yapalım. Kafamız rahat olsun. Hadi be. Gitti. Ben burada biraz oyalanacağım. Üzgünüm. Çıktım mı dışarı? Çıksan ne güzel edersin ha. Hadi bak bir tane daha derim var. Boşa gitmesin. Bence o eti pişirirsek gayet yenilebilir yiyecek haline gelir ama neyse. Şuralara falan geleyim mi? Bunlar ne? Mısır. Lazım değil. Burada ne var? Bu ne? Şeymiş. Aa, orada su var. Suyu aldım. Tamam. Oh, son anda. Son anda oh molly lampı bulduk. Bunu da alalım. Tamam. İki tane ot lumber aldık. Şuraya gidelim. Gündüz olsun. Biz bir de burada uyuyacaktık ha. Evet, kurt. Hemen uyu. Kurt da geldiğine göre biz burada tavşan avlayamayacağız artık. Çünkü kurt peşimizi bırakmıyor. İki saat daha uyuyalım. Yemeği yeriz, o dert değil. Ama buradan kaçmam lazım önce. Heh, yağmur da yağıyor.
Hadi yağmur git. Yağmur git. Ne olur yağma. Ne olur yağma. Dur yağmur. Yağmur Allah cezanı versin yağmur. Yağmur Allah cezanı versin. Bir dursan diyorum. Bir de gündüz olsun da tavşanları görelim. Durmadım hala. Durdu. Pislik ya. Evet. Tamam. Bir tane yeter. Bir de kargayı da gaklatalım. Tüyünü alırız belki. Bir cüzdan daha yapabiliyorumdur herhalde. Tamam. Yemek yiyeceğim. Ama önce tavşanın derisini alalım. Ve bir cüzdan daha yapalım. Oh, mis gibi oldu. Mis gibi. Tamam, sen kal yerine. Sen git buraya. Sen de buraya git. Şimdi ok yapabiliyoruz. Ok yapalım. Bir tane wrap frame yapalım. Bir tane hardware yapalım. Bir tane daha yapalım. Jerky. Ha, tavşan etiyle şey de yapabiliyoruz ama zehirli yemekten yapmayı istiyorum öncelikle. Bir bu trumpet diye bir şey var. Onu almak gerekiyor. Bu arada bir sonraki adaya geçince artık bu bölüme de son verelim. Hatta buraya geçeme burada artık son verelim. O zaman artık şu an çok iyi durumdayız. Yeter ki üstümüze başımıza dikkat edelim. Şu an dikiş seti yapamıyor. Dikiş setimiz yok. Dikiş seti derdimiz var. Onu bir halletmemiz lazım. Ya şurada ben bir yemek yiyip bir sonraki adaya geçeyim. Çünkü geldiğimde ben mutlaka muhtemelen şeyi unutacağım. Ee, yemek yemeyi unutacağım. O yüzden elimizde halihazırda şey olsun. İyi durumda olalım yani. O zaman bir sonraki adaya geçince böyle bir değişik mi yapmam lazım? Önce şuraya o zaman bir araştırayım. Kepçeleri alayım. İki tane cüzdan yaptık. Çok güzeliz ya. Inventörümüz acayip genişledi.
Ok var mı? İki tane daha ok varsa var. İki tavşan ama dikiş setimiz yok ya. Neyse gerek yok artık. Ee, aha dik dikiş seti. <laughs> Iskaladım. Mal. Yine ıskaladım. Tamam gidiyorum ben. Burada su mu var? Yok, buna da yetmiş. Domuzdan korkmuyorum o kadar da. Kurtlar işte de bela. Ondan kaçamıyorum. Yemeğimizi de yedik. Bir sonraki adaya geçiyoruz ve bu bölüme de burada son veriyoruz. Şuraya gidebilecek miyim? Bakın. Önceden az hayatta gidemezdim ki şu anda da gidemiyorum. Ama zorlak en azından. Çok iyi, güzel. Bir tür et yemeği olsa gerek. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada loot olacak. Evet. Eh, kavanoz verdi. İhtiyacım yok. Envanterim geniş ama yine de onu harcamayacağım. Balık şeysi var. Balık. Hem orada dikiş seti falan yapacak malzeme de çıkar ama bir sonraki bölümde. Bayağı bir ilerledik bugün ya. sekizinci gündeyiz. Bakalım. dokuzuncu, onuncu günü görebilecek miyiz? Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Hepsini bir sonraki bölümde görebileceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.